Eşinizin borcu yüzünden sizin, evet sizin malınız elinizden alınabilir mi? Hani çoğumuzun ilk tepkisi, hayır canım olur mu öyle şey olur değil mi? Ama işin aslı pek de öyle değil. Gelin bu sorunun ne kadar karmaşık olabileceğini Gaziantep'te yaşanmış gerçek bir hikayeyle görelim. İşte hikayemizin ilk bölümü, kapıdaki kabus. Her şey bildiğiniz sıradan bir günde o kapının çalmasıyla başlıyor. Ama bu, Ayşe'nin hayatını tamamen değiştirecek, hiç beklemediği bir kabusun da ilk adımı oluyor. İşte kahramanımız Ayşe, Gaziantep'teki evinde kendi halinde sıradan bir gün geçiriyor. Derken kapı çalıyor ve kapıdakiler icra memurları. Eşi Mehmet'in işleri yüzünden biriken borçlar artık Ayşe'nin evinin eşiğine kadar gelmiş. Ve memurun ağzından dökülen o cümleler resmen insanın kanını dondurur. Mehmet Bey'in kesinleşmiş borcundan dolayı evde haciz işlemi başlatacağız. O an var ya, işte o an çoğumuzun aklının ucundan bile geçirmek istemediği o kabus, Ayşe için gerçeğin ta kendisi oluyor. Memurlar hemen içeri girip eşyaları tek tek kaydetmeye başlıyor. Önce salondaki televizyon, sonra Ayşe'nin düğün parasıyla aldığı o gümüş vitrin ve en kötüsü yatak odasındaki o el dokuması halı, rahmetli babasından kalan o değerli yadigar. Hepsi bir bir haciz tutanağına işleniyor. Peki, bir saniye. Bu nasıl mümkün olabilir? Yani bir insanın eşinin borcu yüzünden kendi parasıyla aldığı, hatta ailesinden miras kalan eşyalarına nasıl el konulabilir? İşte bu sorunun cevabı, hukukta karine denen ilk başta kulağa çok acımasız gelen bir kuralda gizli. Ayşe tabii panik içinde itiraz ediyor. Durun, o halı benim, rahmetli babamdan bana hediye kaldı o. Çünkü onun için o halı bir eşyadan çok daha fazlası, bir hatıra. Ama ne yazık ki kanunlar hatıralardan çok belgelere bakıyor. Oradaki alacaklı avukatının cevabı ise durumu özetliyor aslında. Hanımefendi, kanuna göre bir evdeki malların borçluya ait olduğu kabul edilir. Eğer öyle olmadığını iddia ediyorsanız bunu sizin ispatlamanız lazım. İşte o kilit kelime bu, karine. Hukukta bu şu demek, bir şey tam tersi kanıtlanana kadar doğru kabul edilir. Yani kanun en baştan diyor ki, bu evdeki her şey borçlu Mehmet'indir, nokta. Eğer değilse bunu kanıtlamak sana düşer Ayşe. Bütün yük bir anda Ayşe'nin omuzlarına biniyor. Peki, her şey bitti mi? Ayşe için umut tükendi mi? Hayır. Hukuk ona bir kapı aralıyor. Ama bu kapı sonsuza kadar açık değil. Ayşe'nin şimdi zamana karşı amansız bir yarışa girmesi lazım. Ne kadar mı zamanı var? Sadece 7 gün. Haciz yapıldığını öğrendiği andan itibaren tam bir hafta. Bu süre o kadar kritik ki eğer kaçırırsa o eşyalar temelli gidebilir. Peki bu 7 günde ne yapması gerekiyor? Atması gereken adım ne? Cevap, istihkak davası. Bu hukuki bir terim ama anlamı çok basit. Mahkemeye gidip, durun, o haciz koyduğunuz mal borçluya değil, bana ait demek. İşte Ayşe'nin elindeki tek kozu bu dava.
Ve işte şimdi Ayşe'nin mücadelesinin en zorlu aşamasına geliyoruz. İspat. Çünkü mahkemeye sadece bu benim demek yetmiyor. Ayşe'nin o eşyaların kendisine ait olduğunu hiçbir şüpheye yer bırakmayacak şekilde kanıtlaması şart. Süreç aslında temelde 3 adımdan oluşuyor. Birincisi, o 7 günlük süreyi kaçırmadan icra mahkemesinde davayı açmak. İkincisi, ki en önemlisi bu, elinizdeki bütün kanıtları, delilleri mahkemeye sunmak. Ve son olarak, eğer haklı bulunursanız, mahkeme o eşyalarınızın üzerindeki haczi kaldırıyor. İşte bu tablo durumu çok net bir şekilde özetliyor aslında. Bakın, Ayşe gümüş vitrin için ne yapmış? Kendi adına kesilmiş faturasını bulmuş. Bu çok güçlü bir kanıt. Peki babasından kalan halı için? Onun faturası yok tabii ama orada da aile üyeleri, annesi, teyzesi tanıklık ediyor ve halının Ayşe'ye hediye edildiğini söylüyorlar. Bu da kabul. Ama ya televizyon? İşte onun faturası eşi Mehmet'in adına. Bu yüzden o eşya için bir hak iddia etmesi neredeyse imkansız. Dava görülüyor, deliller inceleniyor, tanıklar dinleniyor ve nihayet Ayşe'nin bu mücadelesi bir sonuca varıyor. Bu sonuçtan aslında hepimizin alması gereken çok önemli dersler var. Ve mahkeme kararını açıklıyor. Sunulan fatura ve dinlenen tanıklar sayesinde gümüş vitrin ile el dokuması halının gerçekten de Ayşe'ye ait olduğuna karar veriliyor. Ve bu iki eşyanın üzerindeki haciz kaldırılıyor. Ayşe en değerli, en anlamlı eşyalarını kurtarmış oluyor. Peki Ayşe'nin bu hikayesinden bizim çıkarmamız gereken dersler neler? Gelin özetleyelim. Her şeyden önce borçlu birisiyle yaşamanız kendi mallarınızı otomatik olarak kaybedeceğiniz anlamına gelmiyor. Kanun size istihkak davası açma hakkı veriyor. Ama unutmayın, bu hakkı kullanmak için hacze öğrendiğinizden itibaren sadece ve sadece 7 gününüz var. En kritik nokta ise şu, ispat etme görevi tamamen size ait. Bu yüzden faturalar, banka dekontları, hatta tanıklar sizin en büyük güvenceniz. Şimdi bir an durup düşünelim. Yarın sizin kapınız çalınsa ve benzer bir durum yaşasanız, evinizdeki eşyaların size ait olduğunu kanıtlayabilir misiniz? Bu gerçekten de üzerine ciddiyetle düşünmeye değer bir soru. Unutmayın, hakkınızı bilmek eşyanızı korumaktır.